Sen direkt bu tarafa koş. Onlar seni görmemiş.
Ben bir silah bulayım direkt çıkarım.
Aynen.
Abi buradan da gelen var.
Düşman görüldü.
Nereden?
Ben o tarafa doğru geliyorum da yok o, o tarafa doğru koş, koşuyor.
Ya bot o ya. Sen gel.
Geliyorum geliyorum.
Ben silah yok bende. Pompalı var.
Umut sen silah bul gel, ben çıkıyorum o tarafa doğru.
Abi yolda bot var, alabilirsen.
Düşman görüldü.
Sadece orada bot yok.
Ben şu büyük eve bakayım, belki ben bir şey bulurum. Abi boş buralar ya. Yine iyi, sende tabanca var valla. Abi büyükten salladılar abi, hiç gitme.
Sıkan var.
Ben bir şey bulamadım bak.
Tarafta.
Gel
Yok gel.
Büyükten bot var.
Umut benimle.
Abi ben çok uzağım.
Gel yere yattı. Kimse yapmıyor oğlum gelsin.
Arkandayım ben seni. Tabanca var elimde benim de. Bunlar iki kişi arkadaşına bekliyor olabilir abi.
Ağaç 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 gördüm.
Tamam.
Ağaç baygın.
Abi koşuyor.
Düşman görüldü.
Öldü öldü öldü.
Nereden çıktım? Bir saattir dolanıyorum.
Onun silahı mı yoktu, çıkıp sıkmadı bu? Yok varmış da.
Görmedi o ondan.
Ben arabayı alayım geliyorum.
Al gel.
Zaten belli olur şimdi. Sağlı dönseydin keşke. Sağlı genişten girseydik. Abi burada araba mı var? Burada dururlar sanki.
Düşman görüldü.
Onun arkada araba gördüm.
Adamlar
Aynen
Var var abi.
burada.
burada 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 burada.
Marked a location.
İçeride biri içeri girdi. İçerideler abi. Küçük odada.
Durun abi.
O kadar yedi düşmedi. Arkandayım, gir Umutcan.
Tek bu değil.
Bak buraya Renault girmiş ha.
Düşman görüldü.
Dolu olabilir, dikkat edin.
Dolu ora.
Neler var?
Abi M yirmi dördü var, gel.
Tamam geçiyorum ben.
M yirmi dördü sekiz x'i var.
M dördü var, almak isteyen gelsin.
Ben geçtim M dörde.
M dörde geçtin mi? Tamam. Ben seni tutamak, tutamak alıp gidecektim.
Herkes aynı yere yığılmasın.
Tutamak da yok zaten, geri gittim. Abi
Ne oldu?
gidek bir yere.
altıyı kim aldı lan buradaki?
Abi ben sekizi de altıyı da attım. altıya ben almadım.
Ben de değil.
Ellemedim de altıyı.
I got supplies.
Abi araba nereye gitti ya buradaki? Bunlar çıktı mı acaba?
Alın sekizi ya. Bana altı lazım.
altı bende değil, loot'taydı abi, kim aldıysa artık.
Şuraya gidelim bakalım karşıya.
altıyı ben almışım abi de taktım, atayım mı?
Yok yok lan.
Ben M dört.
Arabadayım, bekliyorum hadi.
Tesla'ya gelin ya.
Tesla'ya mı gidelim? Tamam.
Abi sağda adam var.
Watch out!
Tepede adam var. Dön dön abi dön.
Nerede lan?
Motorlu. Burada motorun orada.
Watch out!
Durdu mu?
Kalktı yerden. Aynen aynen abi bas.
Alın alın.
Tamam, görmedim ben daha burada bir şey yok.
Önünüzde abi şimdi bak. Yatıyordu.
Burada yerde ağacın arkası.
Ora
Ulan o kadar iyi düştün ya.
A- adam olabilir, dikkat et. Adam bizi
Şuradan gelen var.
Düşman görüldü.
kesiyormuş ya. Al onu.
Mosin'i var. Mosin isteyene sekiz x de attım.
Adam bizi kesiyor.
Ben geçerim Mosin'e.
sekiz x de attım yanına.
Tamam kardeş, ben geçeceğim Mosin'e. M yedi yüz altmış iki bırakıyorum. elli mermilik şeyi bırakıyorum.
Ben bir enerji içeceği içine sis alayım.
Dikey mikey el bombası.
Abi gidelim araba.
sekize attın mı Umutcan?
Attım abi oraya. Bak yanında.
Tamam kardeş, tamam.
Hadi gidelim.
Kırmızı alan abi sağdan falan mı gitseydik?
Bir şey olmaz ya.
Drop'u nereye attı gördünüz mü?
Bu değil, drop
Abi ben
Bak şeye,
değil de önümüzde.
görmedim.
şeye girmiş. Sukulun oraya.
Araba var. Onu ben de gördüm.
Araba var mı?
Araba var.
Mavi girmiş mavi.
Basıyor.
Beyaz araba var.
Tepe
Tepe dolu, tepe dolu, tepe
Watch
Acayip atış var.
dolu.
out!
Rozhok tepe dolu. Rozhok tepeye odaklanın. Rozhok tepeye odaklanın.
Tamam abi.
Uçacağım ha.
Tamam abi.
Alın.
Arkadan sıkıyor. Arkadan sıkan var. Arkadan sıkan var.
Bitti bitti bitti.
Bitti burada.
Marked a
Bak şurada.
Kitleyim.
location.
Kitleyim.
Sukul dolu sukul.
Full sıktı herhalde.
Ben buna yatıp öyle bir şey yaptım.
sekiz var, sekiz gel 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 sekiz var. M yirmi dört var.
sekizim var. sekizim var. Ben Mosin oynayacağım.
Delireye.
Kalkanın orada biri. Diğeri nerede?
Marked a location.
Tamam.
Polis kalkanı var, alın onu da alın.
Bir tane var bende polis kalkanı.
Oo güzel sallıyor.
Yeter ses.
Nereden sallıyor ama? Gördüm gördüm, içeri girmedi.
Bir baygın, bir baygın.
Tamam
Watch out!
Abi şurada, şurada, şurada,
basak basak.
Düşman görüldü.
şurada. Kalkanın oraya geçti. Şurada bak, şurada.
Düşman görüldü.
Sollu geçti. Şurada.
Marked a location.
Hadi basak ya.
Hadi abi.
Arabaya gelin abi.
Arabanın o kadar durumu iyi değil ama.
Abi patlayacak bu.
Sıkın, patlatamazlar, sıkın.
Tamam, buradan yukarı çıkılıyor ha.
İn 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 çabuk in. Bombalayın kardeş yukarıyı.
Şuradan çıkılıyor.
Yukarıdan
Çıkak mı?
Düşman görüldü.
bakamasın. Çıkacağız da bombalayın önce bir bakamasın.
Bomba geri çekti.
Geldi. Ses aldım, ses aldım bu tarafta.
Bomba geri çekti diyorum.
Bomba aynen bomba gel. Geli sekti de nereye sekti Umutcan?
Hep beraber, gel hep beraber şuraya gelin hadi. Lan gelinsene şuraya hadi bir.
Geliyoruz abi ben. Abi kit basıyorum.
Ya hadi bir iki üç çık.
Biri aşağıda kaldı.
Çok güzel Furkan.
Beni sıkıştırdı çünkü bir tanesi. Tövbe estağfurullah.
Ben bir baygın verdim. Şurada.
Marked a location.
Gelen var.
Gelen var.
Aşağıdan büyük ihtimal.
Watch out!
İki kişi.
Tam bir baygın daha verdim.
Nerede
Cemal'e
Burada, o da burada,
bayıttın?
gelin.
o da burada, o da burada.
Ben aldı ben aldı.
Marked a location.
Aşağıya gitti.
Aldım aldım.
Allah'ına kurban. Abi yukarıdan git. Kimin canı az sonra al. Benim hiç sıkıntı
Ce
Seni tutayım.
yok.
Aynı oğlum, herkesinki aynı.
tamam tut tut sıkıntı yok.
Ben aşağıdan dolanmaya çalıştım da abi.
Umut'u tuttum.
Adam önüme birden çıktı. Canım da zaten yoktu.
Tepede olabilirler mi?
Olabilir.
Olabilir mi?
Kasıyor
Atılma var
Abi çok
burada.
ya bu tarafta.
Abi bu taraf çok iyi kasıyor ya.
fazla ya.
Durak o zaman burada.
Bak buraya kendinizi fazla göstermeyin.
Düşman görüldü.
Burada jip girmiş. Orada jip olmaz.
Abi gördüm. Burada birisi vardı.
Watch out!
Kafa gördüm net.
Gördüm şu pencerede.
Düşman görüldü.
Ben de gördüm kardeş bu pencerede.
Öyle açık durmayın. Gelin şöyle. Gördüm aynen burada dolu.
Marked a location.
O pencerede abi, attım pencerede.
Abi bu tarafta dolu. Sıkıntı o ya.
Watch out!
Ne taraf dolu? Va nerede olduğunu gördünüz mü?
O taraf dolu olduğuna eminiz abi. Niye diyeceğim? Abi adam adam adam.
Yukarı. Abi gördüm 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 gördüm.
Watch out!
Ben aldı.
Abi geç abi geç abi geç.
Kalkan aç, kalkan aç oğlum kalkan.
Ben tuttum.
Sağda bir kalkan açın. Sağ sağ sağ.
Bir tanesine çok vurdum.
Bak sağlı geliyor Cemo. Gördün mü?
Sağlı geliyor. Şunun iki yüz altmış beştekinin arkasında.
Furkan direkt pencereden içeri gireceğim. Siz de girin. Bomba atarsa üçümüz de gideriz.
Sen gir. Ben girdim. Kitleyim ben şu an.
Lanı bombanı.
Umutcan kardeş kitini bas.
Sağlı gelen çok yedi benden burada.
Marked a location.
Abi hepsi şunun iç arasında.
Watch out!
Abi şuraya geçersem onu alabilirim ha.
Nerede Umutcan?
Geçeyim mi?
Gel.
Gördüm Umutcan, gördüm kardeş.
Abi hala orada.
Gösterirse sıkacağım.
Abi sen öyle durma.
Baygın abi.
Bak bana yukarıda biri var, yukarıda biri var.
Düşman görüldü.
Hadi be.
Marked a location.
Yukarıdaki baygın, yukarıdaki baygın. Umutcan buradaki yukarıdakine koşuyor kardeş.
Düşman görüldü.
Arkandayım, devam et.
Abi bu bizi info veriyor olabilir ha.
O öldü.
Kitin var mı abi?
Devam et Umutcan.
En uzak yer var ya, o tarafta Umutcan bak.
Bak.
Arkandayım, kaldırmış.
Bak Furkan şurada, bak şurada.
Marked a location.
Abi de, gidiyoruz Umutcan'la.
Şunun arkasında.
Marked a location.
Umutcan beni bayılttı, bitirmeyi oynuyor Umutcan. Bitirdi beni.
Nasıl bitirdi ya? Abi vallahi gördün. Abi üç kişi buraya.
Umutcan gidiyor, Umutcan onu bitirin de.
Ben git. Burada. Bir tane de bu tarafta var.
Watch out!
Yelek gitti.
Umutcan da gitti.
Burada abi.
Marked a location.
Tesla gibi bir şey geldi ha sizin oraya herhalde.
Yok, metronun sesi. Burada araba var.
Marked a location.
Ama o jip olmasın.
Gel bakın Cemo.
Geliyorum abi.
Bekle, acele etme. Karşıya geçecek mi ki ya? Alan nereden kesecek? Buradan kesecek. Alan burada kalabilir. Alanı versin, alan oynuyor.
Tamam abi. Abi gördüm.
Nere?
Info vereceğim şimdi.
Marked a location.
O da seni görmüş.
Oha, ikisi. İkisi aynı anda sıktı hem de. M H'ları var.
M K'sı olması önemli değil de.
Abi başka yerde de adam var. Başka yerden bayılttı beni.
Oha.